Arkadaşlar, ben Süleyman. Cemil şu an yanımda değil arkadaşlar. Birazdan 3 video daha gelecek, merak etmeyin. Arkadaşlar bir dahaki videomuzda başka bir yerde başlayacağız, özür dileriz. Çünkü onun orada bir hata oldu arkadaşlar. Özür dileriz. Bir de böyle göstereyim kendimi. Evet dostlar, merhaba. Neyse arkadaşlar. Oha, saçlarım beyaz oldu. Korkuyorum kendimden. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Dişlerime bakın. Neyse arkadaşlar. Bugünlük benden bu kadar. Şaka yapıyorum. Bugünlük benden bu kadar değil. Abonelerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Böyle çok havalı durmadım mı arkadaşlar ya? <laughs> Evet arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.